Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu üç renkten çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Modelime başlamadan önce sizlere iplerimin numarasını vermek istiyorum. Şu ipim Altın Başak 63 numara. Şu büyük yeşil ipim Altın Başak 2 numara. Şu pudra pembesi ipim Altın Başak 38 numara. İplerimi şöyle bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Önceden yazmamın tığ battısını 3 zincir çekerek tığ battısını yapmıştım. Sıfırdan başladığınızda ipinizi tığınıza sabitleyip bir defa tığınızı alıp tığ battısına batıp 2 2 çekiyoruz. 1 2 3 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Araya yine bir adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 3 6 9 10 11 12 tane olmuş. 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi şöyle bir defa tığımı aldım. Yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 13 tane çimen yaptıktan sonra burada 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekip 8 adet zincir çekip oyamın ters yüzünü döndüm. 8 adet zincirime birinci tığ battısına değil, trabzanın tepesine değil, ikinciye batıp ipimi buraya sabitledim. Burada bir adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle yuvanın içine sık iğnesiyle giriş yaptım. 1 2 3 adet sık iğnesi yaptım burada. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 adet zincir çektim. 12 adet zincir çekip oyamın yine ters yüzünü döndüm. 12 adet zincirimi ilk yaptığım sık iğnenin içine batıp kapatıyorum. Burada yine bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle 12 zincirli yuvanın içine sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bu şekilde sık iğnesi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6 tane sık iğnesi yaptım yine. 6 tane sık iğnesi yaptıktan sonra bir defa da yuvanın içine batıp kapatıyorum bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincir çektim. 10 adet zincir çekip şöyle bir yaptığım zincirlerimi sayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğnenin pardon 6. zincirin içine batıp ipimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada küçük bir yuva oluşturdum. Kalan zincirlerime 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yaptım. Kalan zincirlerime. 7.'yi yuvanın içine kapatıyorum bu şekilde. Burada yine 1, 2, 3 adet sık iğnesi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet zincir çekiyorum. 12 adet zincirimin çektikten sonra oyamın ters yüzünü döndüm. Az önce yaptığım 3 zincir, 3 tane sık iğnesi yapmıştım az önce. 1, 2, 3. sık iğnenin içine batıp 12 adet zincirimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada bir adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü çevirdim. Bir adet zincirimle 12 zincirli yuvanın içine sık iğne ile giriş yaptım. 2, 3, 4, şöyle 5, 6 adet sık iğnesi yaptım buraya da. 1, 2, 3, 4, 5, 5 adet zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sık iğnesi yaptım. Yedincisine yuvanın içine şuraya batıp kapatıyorum bu şekilde. Yine bir tane daha sık iğnesi yaptım aynı yuvaya.
Burada bir adet zincir çekip şu araya bir adet zincir çekip şu araya batıp kapatıyorum. Yine bir adet zincir çekip ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim. Araya ipimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. İpimi defa tığımı aldım. Tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. İpimi burada uzatayım. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Ben şöyle hemen diğer ipimi alıp sizlere üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi tığıma aldım. Burada oyamın ters yüzünü döndüm. Oyamın ters yüzünü döndüm. Şu 5 zincirli yuvanın yanındaki sık iğneye batıp ipimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada bir adet zincir çekiyorum. İpimi bu şekilde 3 defa tığıma aldım. İpimi 3 defa tığıma aldım. Şu 5 zincirli yuvanın içine girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum bu şekilde. 1, 2, 3 adet zincir çektim. 3 adet zincir çektim. İpimi yine aynı şekilde 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum bu şekilde. Yine 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum bu şekilde. İpimi 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde. Yine 1, 2, 3 adet zincir çekip 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olmuş. 3 adet zincir çekip İpimi 3 defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 adet zincir çekip ipimi 3 defa tığımı aldım. Aynı yuvaya girip önce bir defa, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde 3, 6, 9 tane yaptıktan sonra bir adet zincir çekip yine şu 5 zincirli yuvanın yanındaki sık iğneye batıp ipimi buraya kapattım. Burada bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle şu 3 zincirli araya sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yanına bir tane sık iğnesi yaptım. Yandaki araya sık iğneyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip aynı yuvaya kapattım. Yanına bir tane sık iğnesi yaptım. Yandaki araya geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir tane sık iğnesi yaptım aynı yuvaya, yandaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 5 adet zincir çektim. Aynı yuvaya kapatıyorum. Yine bir tane sık iğnesi yaptım yanına. Yandaki araya sık iğne ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip kapattım. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğnesi yaptım. Yandaki araya sık iğnesiyle geçiş yaptım. 5 adet zincir çekip kapatıyoruz. Aynı yere sık iğnesiyle yine kapattım. Yandaki araya geçiş yaptım sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip kapatıyoruz. Aynı yere sık iğnesiyle kapattım. Yandaki araya sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip kapattım aynı yere. Bir defa sık iğnesiyle yine kapatıyorum. Yandaki araya sık iğnesiyle geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip kapatıyorum aynı yere. Bir defa sık iğnesiyle yine kapattım. Burada bir defa şu başladığımız yere şuraya batıp kapatıyorum. Bir adet zincir çekip ipimi burada İpimi burada kesiyorum. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle fazla ipleri yakıp hemen geliyorum. Ben şöyle oyamın fazla iplerini yakıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.